Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yine klasik ön duyurularım var ama iletişim dünyasının hakikaten mihenk taşları olan sevgili e, İzmir Baba lakaplı Sancar Maruflu e, ve Cinali'nin e, illüstratör e, duayeni Selçuk Seymen'i kaybettik. E, biliyorsunuz e, bunlar önemli sanatımızda ve iletişim dünyasında önemli isimler. bin dokuz yüz altmış sekizden beri çocukların e, okuma ve çizme alışkanlıklarını yerine getiren e, Selçuk Seymen e, ne yazık ki kaybettik. E, ve diğer dediğim gibi Sancar Maruflu e, iletişim dünyasının kilometre taşlarındandı. Yakınlarına ve tanıdıklarına başsağlığı diliyoruz. Efendim ikinci haberim e, müzik. Aslında açık havada e, çok ciddi bir konserler başlıyor. kırk dokuzuncu İstanbul Müzik Festivali on sekiz Ağustos'ta başladı. E, bu senenin e, konsepti başka bir dünya mümkün. E, yaklaşık otuz günde on dört farklı mekanda yirmi konser olacak. E, ve açık havada herkes izleyebilecek. Onun için bu güzel haberi de duyuralım istedik. Sektörümüzü yakından ilgilendiren dijital dünyayı özellikle I A B Türkiye'nin e, Dijital Öğrenci İşleri Eğitim Kampı Uni Challenge on üç on dört Eylül tarihleri arasında online olarak gerçekleşecek. Kişi sayısı sınırlı, elli kişi olarak belirlendi. Onun için kayıtlara e, başvurabilirsiniz. Son haberim ise e, yine bir reklamcılık e, yarışması Golden Drum. Bu sene ve e, geçen sene yapılamamıştı. Onun için iki senenin yapılan işleri değerlendirilecek. bir Eylül e, katılım tarihinin sonu, on beş Ekim'de de ödüller e, sahiplerini bulacak diyelim. Ve bugünkü e, konuklarıma geleyim. B T C Türk Pazarlama Direktörü Eda Elif Özbek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Sports and Sports Operasyon Direktörü Fatih Karaca, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bugün tabii e, aslında e, çok güzel spor konuşacağız. Olimpiyatlar gayet iyi geçti. Filenin sultanları gayet başarılı. Bireysel sporlarda kadınların e, müthiş bir çıkışını yakaladık.
Hı hı.
E, siz de bunlara destek oluyorsunuz olimpik dallarda. E, önemli bir milli marka olarak istersen en son programdan bu yana neler oldu B T C Türk'te e, biraz senden dinleyelim.
Ee, öncelikle ilk programa size konuk olduğumuzda pandemi vardı. Ben e, evet stüdyoda iki konuk ağırlayamıyorduk o zaman.
Evet, online, online'da.
Tek e, konuk olarak size stüdyodan e, eşlik edememiştim.
Doğru.
O gün e, kolayca Bitcoin alsat diye aslında B T C Türk'ün ilk e, televizyonla tanıştığı kampanyayı konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi o günden bugüne hem B T C Türk'ün çok televizyon <laughs> deneyimi oldu, hem de artık e, ürün odaklı iletişimdense birazcık daha sponsorluklarımız desteğinde, birazcık daha anlatmak istediğimizi daha heroik bir şekilde anlatabilecek e, daha farklı işlerle e, aslında televizyonda e, olmak istedik.
Hı hı.
Hem de e, çok güzel ifade ettiğiniz gibi yarışmalarla e, aslında şu anda işte olimpiyatlar olsun, Avrupa Şampiyonası olsun, İşte e, futbol tarafında Avrupa Şampiyonası vardı.
Evet.
Oradan biraz kalbimiz kırık ayrılsak da diyelim.
Neyse, Dünya Kupası geliyor belki onlar da
Evet. Yani genel olarak e, Türkiye sporla e, aslında bütün kötü günleri biraz iyi e, şekilde atlatmaya çalışıyor diyelim.
iç içe. Atlat, evet.
E, biz de bu anlarda hem onların yanında hem e, genç yeni nesil sporcularımızın yanında olup onları ne kadar desteklediğimizi göstermeye çalıştığımız yepyeni böyle daha farklı bir e, iletişim formatına döndük aslına bakarsanız.
Aslında e, yani Fatih'e de soracağım o soruyu ama spor iletişimi hakikaten Türkiye'de çok kullanılmayan veya kullanılması çok profesyonelce yapılamayan bir dal ama çok da etkili bir dal.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü bugün e, bir futbol diyorsun, neredeyse nüfusun yüzde doksan sekizi futbolla iç içe. E, yani spor olarak e, çok iyi bir mecrada bence B T C Türk. E, hani bir de profesyonel ellerde olmasının da tabii ki bunda faydası çok büyük, bunu da hissediliyor zaten.
Hı hı.
E, peki e, bu e, şimdi iki tane reklam filmimiz de var. Biri milli takım e, yıldızımız Cengiz Ünderli, diğeri de Filenin Sultanları.
Evet. Hı hı.
Nasıl bir brief verdiniz de onlara e, hazırlandı Sports and Sports?
Hı hı. E, aslına bakarsanız e, Sports and Sports'la bizim ilk işbirliği yapma e, tarzım, e, sebebimiz diyeyim, başlangıcımız.
Hı hı.
Birazcık bu söylediğiniz tarafta hani B T C Türk'ün kreatif taraftaki desteklerini bir de spor bakış açısıyla.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sporcularla çalışmak, onları anlamak, onların e, ve markanın kesinlikle öğelerini aynı yerde birleştirmek e, çok kolay bir şey değil, biraz tecrübe istiyor.
Dilinden konuşmak değil.
E, bu yüzden aslında biz de e, S N S'le birlikte bu tarafta bir yol yürümek istedik. E, bizim marka olarak briefimiz bu zamana kadarki brieflerden çok daha başka. E, daha e, oyuncularımızı, sporcularımızı ön plana çıkartan, e, marka olarak biz daha çok hep app'imizi gösterdiğimiz, daha ürün odaklı bir iletişim, merhaba iletişimi yaparken şimdi biraz onlara aslında sahneyi bıraktık diyeyim.
Hı hı.
E, ben e, birazcık bahsettim, sen bir bahset istersen biraz filmden.
Evet ya, burada gerçekten aslında bir markanın en önemli içgörüsü, çıkış noktası spor ajansıyla çalışma, e, bunu göstermek.
Alışkanlığı.
Yani bu gerçekten önemli. Gerçekten çok iyi işler üreten bir sürü ajans var ama spor dünyasında sporcularla çalışırken aynı şeyi yapmıyorsunuz.
Başka bir şey. Tabii.
Çok geniş çalışma saatleriniz, setleriniz olmuyor. Oyuncular, sporcuların her branştan gerçekten çok yoğun çalışıyorlar. Büyük emek veriyorlar ve bizim bu çekimleri yaptığımız dönemlerde Olimpiyata da hazırlanıyorlar. Yani hayatı boyunca beklediği, yirmi beş otuz senelik kariyeri boyunca hazırlandığı, dört senede bir gelen, bu sefer beş senede bir geldi.
Doğru.
Biraz daha uzun süredir beklediği bir dönemde bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Tabii burada sporcuların antrenman düzenini bozmamak, onları anlamak.
O çok kötü. Hocaya ayrı konuşuyorsun, işte teknik heyete ayrı konuşuyorsun falan filan, çok zor. Ben de bir dönem milli takım danışmanlığı yapmıştım yani. O oyuncuların egoları da başka bir şey yani.
Tabii onların da kendi gündemleri var. E, gerçekten yoğun hazırlanıyorlar.
Tabii, tabii.
E, emek veriyorlar. Burada onların düzenini bozmadan onlardan maksimum verimi almak önemli. Zaman kısıtlı. E, çekim tekniği olarak da zaten tekrar markaya olumsuz bir geriş dönmeden orada oyuncuların da mutlu olduğu işler çıkarmak önemli. E, biraz da tabii burada bu spor içgörüsü önemli. Yani çalıştığınız yönetmenden kullandığınız set ekibine kadar bunların buna hakim olması, onların aslında neye hizmet ettiğini, bizim de neye hizmet ettiğimizi, markaya ne katacağımızı anlaması, buna yönelik çözüm üretmesi önemli. Burada ilk baştaki kısma dönüyorum. Bu refleksi gösterebilecek marka yöneticileri zaten bu alanı açan, e, biraz önce sizin de ilk girişte bahsettiğiniz spor çok önemli ama çok profesyonel yapılıyor mu ülkemizde spor iletişimi?
Hı hı. Evet.
O kısımda aslında bize bu alanları açan, bizim de doğru çözümleri üretmeye çalıştığımız nokta burası.
Evet. Ee, şimdi iki filmi de arka arkaya göstereceğim.
Hı hı.
Ee, isterseniz biraz e, şeyden bahsedelim. Yani Cengiz Ünder'li filmden. Nasıl seçildi, nasıl yaptı?
Tamam, ondan da bahsedelim.
Onun da böyle bir kariyeri e, söz konusu filmde zaten.
Hı hı.
Yo, e, biraz dinleyelim, filmi öyle
Öyle mi?
Ha,
izleyelim dedim. Ha,
Ha, tamam,
okey.
tamam.
okey, anlaştık. <laughs> Cengiz aslında bizim marka yüzümüz. Ee, B T C Türk tarafında ilk kez biz böyle bir marka yüzüyle hareket etme cesareti gösterdik. Çünkü özel bir motivasyonumuz oldu. Cengiz kariyerine iki bin on üçte Altınordu'da başlamış. Biz de marka olarak aslında iki bin on üçte merhaba dedik hayata.
Evet.
Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran marka olduk. Ee, Ve şu anda Cengiz Türkiye'nin Türkiye'yi çok iyi temsil eden, yurt dışında çok başarılı, acayip bir gelecek e, umudu olan e, bir sporcu.
Evet.
O noktada da aslında biz Cengiz'le nerede buluştuğumuzu insanları birazcık daha anlatmak istedik. E, milli takım tarafında Cengiz bizim sporcularımızdan bir tanesi. Milli takım reklamlarımızı da görüyorsunuz. E, hem de Cengiz'le şimdi önümüzdeki dönemde bir sürü farklı reklam kampanyasında insanlara Bitcoin'i anlatmayı deneyeceğiz diyeyim.
Aa, çok iyi.
E, genç isim ve profesyonel bir isimle B T C Türk'ü yan yana e, sıklıkla göstereceğiz, getireceğiz.
Getireceğiz. Peki bir Cengiz Ünder'li filmimize gidelim B T C Türk'ün.
Altınordu'dan Cengiz Ünder. Şimdi transferlerin konuşulan ismi.
Hadi oğlum.
Yıl iki bin on üç. Cengiz Ünder'in ilk profesyonel futbolcu değeri oluştu. Türkiye ilk kez Bitcoin'le tanıştı.
Cengiz Ünder Roma formasıyla ilk maçına çıktı.
Yıl iki bin on yedi. Cengiz Ünder İtalya'ya açıldı. İki yıl sonra Euro açıldı. Yıl iki bin yirmi. Cengiz Ünder İngiltere'de, o tüm dünyada.
Ve şimdi sıra bizde.
Türkiye'den doğan, dünyaya açılan iki değer Cengiz Ünder ve bir arada.
Takım olmak, birliktelik bizde. Dünyanın her yerine desteğimizi götürmek bizde. Zor olanı gerçekleştirmek, tutku, heyecan, istek bizde. Biz yeni nesilde. Haydi filenin sultanları. Avrupa Şampiyonası'nda da Türkiye sizinle. Yeni neslin yanında.
İki filmi de arka arkaya koyduk. Bugün e, Filenin Sultanları'nın da maçı var Ukrayna ile sekiz buçukta. E, kaçırmayın buradan da e, söyleyelim izleyenlere. E, peki e, şimdi spor iletişimi tabii farklı bir şey dedik. Bunun prodüksiyonu da farklı. Mesela Filenin Sultanları'nda bayağı bir ekip çekimi söz konusu. E, bunu katlardan mı alıp ilerlediniz? Nasıl yaptınız? Bir bütüne getirdiniz? Oradan mesaj.
Ben ikisi için de minnacık aslında bir şey söylemek isterim.
Tamam.
İki filmi de izlerken ikisini de çok çok minnacık çekim zamanlarında, hani işte bir gün iki gün uzun uzadıya prodüksiyon değil de çok hızlı aslında az setle ve az zamanda kurulabilecek şekilde çekilmiş işler oldu.
Hı hı.
Hatta voleybolcularımızın iki saati vardı galiba, değil mi?
Evet.
İki saatte çekilmiş bir reklam filmi olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü bilir zaten e, izleyenler, reklam filmi çekmek
E tabii yani spor filmlerinde zaten e, işte bir sporcunun e, muhakkak ki o anda olmayacak. O daha önce yaptığı çalışmalardan, başarılı anlarından görüntülerle geliştiriliyor.
biraz hikaye yaratıcılığınızı aslında kullanmak durumunda
Evet, evet, evet.
Evet.
kalıyorsunuz.
Ya teknik olarak hani zaten o hikayeyi anlatmak önemli. Orada zaten B T C'nin de kendini e, bize verdiği briefte biraz daha oradaki hikaye özdeşleşim, onların heroik karakterlerini almak var. Ama burada tabii ki teknik olarak hani en başta bir prodüksiyon tarafını kısıntıya e, sokan, kısıtlı zamanlarda sıkıntıya sokan alanda çözüm üretmek gereken kısım şu. Biz bu reklamı çekerken sabah antrenman vardı. Antrenman bitiyor.
Hı.
Hemen tekrar orada setin kurulması gerekiyor. E, biraz daha ışık oyunlarının yapılması gereken, bunların test edilmesi gereken yerler var. Erte, önceki gün antrenman yokken o testler yapılıyor. Her an nereye ne koyulacağı belirleniyor. Biz zaten iki buçuk saatte tamamen bütün oyuncularla beraber bütün istediğimizi almak zaten orada teknik olarak bizden beklenen çözüm. Burada da normal çekimlerden farklı olarak biraz daha çoklu kamera kullanımı önemli.
Hı hı.
Buna benzer bir e, portfolyosu olan yönetmenle bunları çözmeye çalışıyoruz. Çünkü tekrar açı değiştirelim, ışığı sağa alalım, bunları yapmamız çok mümkün olmayan.
Olmaz. Vakit de yok zaten, sınırlı dediğin gibi.
Ya zaten bu sporla alakalı çalışan, sporcularla reklam çekmeye çalışan, sporcuları iletişimde kullanmaya çalışan hem markanın hem de ajans tarafının aslında çözüm üretmesi, kaslarını geliştirmesi alan, gereken alan bu.
Doğru.
Bunu yapamadıktan sonra zaten O çözümleri üretemeyiz, o sonucu alamayız. E zaten bu çekim bittikten sonra aynı zamanda yani gerçekten sporcular çok yoğun çalışıyor. Hı hı. Kızlarımız, voleybol milli takımımız çok yoğun çalışıyor.
Tabii canım, tabii.
Çekim bitiyor, hemen setin toplanması gerekiyor. Aynı solunda başka takımların da antrenmanı oluyor. Yani böyle çok geniş, e, yönetmenin uzun uzun tekrarları aldığı, ışığı beğenmedim, değiştirelim, yeniden alalım diyebildiği şeyler değil. Hızlı çözmesi gereken, doğru
Ama artık
Belki,
çözmesi gereken şeyler.
günümüzde e, hız zaten.
evet.
Evet.
Bütün her şey hız. Sen bir şey söylüyorsun.
Belki hani diğer reklam filmlerinden biz birkaç gün daha fazla planlama anlamında çalışıyoruz ekipler.
Hı hı. İşte belki altyapısı veya öncesini
E, tabii.
Evet.
kurgulamak biraz daha e, şey gerekiyor.
Hı. Şansa daha az yer bırakıyoruz ki zaten başımıza gelebilecek bir sürü şanssızlık oluyor.
Aynen, aynen. E, şimdi dedin ki tabii kızların hani vakti yok, dediğin gibi olimpiyatlar bitti, işte Sev Kupası başladı, e, hemen arkasından işte devam eden çalışmalar var falan filan.
Hı hı. Ligleri var.
Şimdi B T C Türk'ün olimpiyatlarda bir başarısı da var. E, bütün destek olduğu e, branşlarda e, oyuncularımız madalyalandı.
yirmi bir aslında oyuncuya destek verdik.
Ne güzel.
Hepsinde madalya olmasa da bence çok genç sporcularımız var. Olimpiyatı görmek, olimpiyata katılmak, Türkiye'yi temsil etmek o yaşta inanılmaz önemli bir deneyim.
Çok.
Ee, tabii ki çok e, mutluluk veren bize işte bir Buse Naz Sürmeneli, Buse Naz Çakıroğlu gibi bir altın, bir gümüş madalya getiren bize desteklediğimiz kadın sporcularımız oldu. Bir de çok güzel bir istatistik çıkarttık aslında. Ondan da belki bahsetmemiz e, güzel olur.
E, tabii tabii kesinlikle.
Bireysel sporculara baktığımızda Türkiye adına olimpiyata e, katılan onlardan yüzde otuz sekizi sadece kadın ama e, olimpiyat sporcularımızdan madalyayla dönenlere baktığımız zaman neredeyse yarı yarıya e, erkek ve kadın sporcu sayısı. Altın ve gümüşte de aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla aslında kadınların burada e, sayısal olarak da çok yüksek bir başarısı olduğunu söylemek mümkün. E, bu başarının bir tarafında bulunmak marka olarak çok değerli. Eda olarak da benim için herhalde <laughs> kariyerimde yaptığım en keyif verici işlerden.
E, önemli bir şey yani. Hem yeni nesile e, bir katkı sağlıyorsun, yol ışığı gösteriyorsun, hem de spora destek oluyorsun.
Evet.
Yani günümüzde baktığın zaman gençlerin e, uğraşabilecekleri hani eğitimden sonra en önemli şeylerden biri spor bence.
Hı hı.
Ya burada çok besleyici bir tarafı var sporun. İnsanların o gerçekten kendine umut ışığı bulmasını, sporcuların sahadaki mücadelesinden kendine çıkış yolu bulması hayatıyla alakalı bunları direkt zaten insanlara sağladığı işlev, en temel işlev bu, işlev bu. Ya burada zaten olimpiyata giden sporcular tüm sporcuların yüzde biri gibi bir rakama tekabül ediyor.
Tabii.
Yani herkes işte on yaşından on iki yaşından itibaren çalışıyor ama olimpiyata sadece yüzde biri gidebiliyor. B T C olarak burada zaten yirmi bir sporcunun destekçisi olduğum bir kısımda, bunların e, bu sporu yapması kısmında onlarla destek olunan, onlarla yol arkadaşlığı yapılan kısımda Sonrasında Eda'yı da manevi olarak mutlu eden sonuçları almak aslında <laughs> hepimizi mutlu eden kısım.
E, tabii ki canım, yani hem marka olarak hem ülke olarak çok önemli bir başarı yani.
Bir de Bitcoin komünitesine birazcık benziyor spor taraftarlığı, işte sporun içimizde o uyandırdığı şey biraz o Bitcoin yükseldiğindeki o hislere, o yüksek duygulara başlıyor.
İyi bir konuya girdim. Birazcık bit, Bitcoin'den devam edelim istersen. Bu da e, bu dönemin önemli bir yatırım araçlarından biri.
Tabii, seve seve. Evet, Bitcoin
E, sanal ortamda dönen bir şey ağırlıklı. E,
e, dijital bir aset dediğiniz gibi yükselen bir şekilde hayatına devam ediyor artık. E, biz B T C Türk olarak Türkiye'yi Bitcoin'e tanıştıran ilk e, Türkiye'de, dünyada da dördüncü kurulmuş ve hala faaliyetine devam eden e, Bitcoin kripto para şirketiyiz.
evet.
Yani B T C Türk'ün misyonu her zaman Türkiye'de Bitcoin'i anlatmaktı. Aslında hani bizim bu kadar sporda varlık göstermemiz, bu kadar Bitcoin'i böyle şeylerle bir arada tutmamız aslında Bitcoin'e inancımızdan ve onun yüceliğiyle bu yüce <laughs> duyguları birazcık benzettiğimizden. B T C Türk her zaman Bitcoin maksimalisti dediğimiz bir kavram vardır. İşte on bin küsur kripto para var şu anda ama bir tane Bitcoin var. Bu kripto paraların öncüsü ve dolayısıyla biz Bitcoin'e çok güveniyoruz.
Evet.
Onu çok anlatıyoruz. Onu e, bu güzel işte sporcularımızla bir araya getirmek istiyoruz. Bitcoin tarafında sürekli içerik üretmeye B T C Türk YouTube kanalında e, bir sürü eğitici, öğretici, daha lifestyle içeriklerle insanlara, aslında bunu öğrenmek isteyen insanlara diyeyim, hizmet vermeye çalışıyoruz. Bir yandan e, App Store'dan veya işte store'lardan B T C Türk veya B T C Türk Pro'yu indirerek e, isteyenler bir küçük deneme yapabilirler.
Al, alabilirler, evet.
Evet, gayet kolay. E, Hiç korkulacak bir şey yok.
Korkulacak bir şey yok yani diyorsun.
on lira alt limitle e, gönderip hayatınızdaki ilk işte Bitcoin kuruşlarınızı e, alabilirsiniz diyeyim, biriktirebilirsiniz diyeyim.
Biriktirebilirsiniz diyorsun.
Yani buna bir teknolojik devrim olarak bakmak gerekiyor. Akıllı telefona adapte olmakla aslında aynı şey olarak düşünmek gerekiyor.
Doğru.
Çağı kaçırmamak gerekiyor. Ee, öyle biz de elimizden geldiği kadar B T C Türk olarak iyi temsil etmeye çalışıyoruz.
Yo yo, iyi temsil ediyorsunuz. Orayı kesinlikle görüyoruz da şey e, yani e, tabii bir sürü de bu tür para isimleri çoğaldı.
Yani çok sağ olun. <laughs> Evet, evet.
Rakipler de e, var.
Evet, tabii ki. Hı hı.
E, yani e, belki bu işin hani gelecekte bu pandemi de bu işi çok hızlandırdığı için online ve dijital dünyayı artık e, yani bu tip işlemleri
Hı hı. Şu an iki tarafından Bitcoin ve kripto para mecraları olarak yatırım yapıyoruz bu işe. Kimileri fan token gibi aslında alıp satılabilir aset haline dönüştüren bir tarafından.
hı, hı.
Bizler de işte daha çok sponsorluk gibi, destek gibi, kendi mecralarımızda aslında sporcularımıza anlatmak gibi. E, ama bizim sektör hani büyümeye, palazlanmaya başladıkça spor dünyasına da çok e, şey olacak gibi, el verecek gibi.
Evet evet. E, evet. E, şimdi mesela spor dünyasındaki e, sporculara da baktığın zaman özellikle futbol, işte arkasından basket, yani bunlar iyi kazanan da gençler. Hani böyle bir e, işte oyuncunun e, bir marka yüzü olması da aslında diğer oyunculara da bir e, şey olabilir.
Biz hep şey diyoruz, yeni neslin yanındayız diyoruz.
Hı.
İşte E, Çeşme'de, Bodrum'da güzel böyle beachlerde kendimize alanlar yarattık, spor alanları. İşte sıradan bir sadece bir outdoor yapmak yerine birazcık daha onlarla spor yapabildikleri alanlarda iç içe olmayı çok arzu ediyoruz.
İç içe olabilecek.
O yeni nesil, biz de yeni nesil bir markayız, yeni nesil bir e, sektörüz diyeyim. O anlamda da o yeni nesil vurgusuyla çok güzel oturuyor.
Güzel.
Bol bol yeni neslin yanındayız diyoruz, olmaya devam ediyoruz.
Peki yeni proje var mı? Göreceğiz mi?
Var, yeni projeler var. Özellikle benim çok rüyam bir proje var şimdi. İnşallah Buse Naz Sürmeneli ile belki bir e, arzumuz var, bir teklifimiz, bir planımız var.
Hmm.
Eğer kendisi isterse hani diğer e, yine bu sene devam eden Futbol Federasyonu, Voleybol Federasyonu, e, e-spor, futbol <laughs> tarafında e, işte diğer amatör sporcularımızdan da ve Cengiz'le devam etmek istiyoruz hayatımıza.
Çok güzel.
Dolayısıyla spor hep bizim gündemimizde olacak.
Evet.
Biraz müzik oldu bir de bu sene diğer markamızla aslında spor.
Buse Naz teaser'ı geldi.
Ee, ne dedim?
Buse Naz teaser'ı geldi.
Evet, evet. Ee,
O heyecan, hep beraber dileyelim diye.
ay bir de bu senazlarımız iki tane.
<laughs> Lütfen olsun. Evet.
Evet.
Maşallah diyelim.
<laughs> Maşallah maşallah.
Evet. Yani güçlü karakterler hem de iddialı karakterler ve iddiası da gerçeğe dayanıyor, sonuçlandırıyor.
Evet. İddialı, iddialılar. Evet.
Ondan dolayı özel karakter olmaları daha da pekişiyor.
Ee, programın sonuna doğru geliyoruz da şey soracağım birazcık bu e, spor iletişimiyle ilgili. E, bununla ilgili ben hatırlıyorum, e, yani ben ilk sporda sponsorluğu doksan sekiz yılında Ankara'da e, yapmıştık Halkla İlişkiler e, TÜİK'le. E, o zaman çok ilgi görmüştü falan filan. E, bunda tabii çok gelişmeler de oldu. E, şimdi bu sporda e, işte markalara destek veya bununla ilgili şimdi birçok etkinlik de yapılıyor. İşte ne bileyim brand week'ler var, işte bir takım marketing summit'ler var. Bunlarda olmayı, bunları biraz daha markalara anlatmayı e, düşünüyor musunuz? Yani e, sadece böyle hani ne bileyim ilgi duyan markayla değil de bunu birazcık daha mass olarak yaymak.
Aslında şöyle biraz ajans yapısından da bahsetmem burada faydalı olacaktır. Bizim e, verdiğimiz hizmetlerin yanında stratejik spor danışmanlığı, sponsorluk danışmanlığı yanında kreatif ajans hizmeti de veriyoruz. Bunun yanında bu e, sponsorlukların aktive edilmesi en önemli kısımlardan biri. Sponsorluk aktivasyonları ile alakalı çalışan ekibimiz var. E, sosyal medya ve bunun yanında iş geliştirme kısmımız var. Aslında iş geliştirme kısmında direkt biraz daha eforumuz bu yöne yönelik. Hı hı. Çünkü biraz daha ülkemizde biliyorsunuz sponsorluk aslında e, göğüse logoyu koyup kenara çekilmek gibi bir yerde.
Bir de sponsorluk korkar insanlar hep sponsorluk kelimesinden.
Burada. Evet, aslında hani buna benzer zaten e, sürekli farklı söylemler kullanılıyor. Yani direkt sponsor denmiyor, işte yol arkadaşı, <laughs> X, Y, hani İsimleri vermeyeyim çünkü.
Aslında bir mecra.
Mecra.
Yani mecra olarak görmek lazım bence.
Bir de bu sadece sonuca yönelik bir şey değil. Gerçekten bir sürecin e, yanındasınız.
Tabii.
Yani olimpik sporcular, evet biz sadece şu an onlara objektifler olimpiyata gittiğinde dönüyor ya da Avrupa Şampiyonası'na gittiğinde dönüyor ama bunun öncesinde de beraberiz biz. Markanın e, sağladığı imkanlar zaten bu yöne yönelik. Dediğiniz kısımda tabii ki burada ülkedeki bu spor sponsorluğuyla alakalı sports marketing alanındaki gelişmeyi sağlamak da bizim aslında ajans olarak ödevlerimizden biri. Bununla alakalı da zaten e,
Mesela yarışmalara falan katılıyor musunuz?
e, evet zaten ürettiğimiz ürünlerle beraber hani zaten global, uluslararası, ülke içindeki yarışmalar var.
Hı hı. Yani katılmak lazım bence. Hani orada da e, ses getirir diye düşünüyorum ben.
Ya bu aslında sizin doksan sekizden itibaren hani o sporun biraz daha e, endüstriyelleşiyor dedikleri alandan itibaren gelişen bir kısım.
Hı hı hı.
Zaten reklam filmleri, oyuncuların kullanımı, oyuncuların kişisel markasının gelişimi, bunların hepsi birbirine entegre. E, bugüne kadar geldik. Türkiye'de evet biraz emekleyerek gidiyor mu? Gidiyor ama potansiyeli yüksek. Yani burada tekrar hani B T C gibi, Eda gibi yöneticiler aslında buradaki alanda e, spor ajanslarını bu alanı açtığında, o imkanı sağladığında, beraber çözüm ürettiğinde zaten ne kadar faydalı olduğu başkaları için de görünür hale geliyor.
Görülüyor.
Buradaki gelişme alanı mevcut.
Evet.
Evet, sonsuz.
Peki e, son sözleri senden alalım. Ne dersin? E, hem bu yeni e, dünya ile ilgili hem de sporla ilgili.
Valla bendeki az önce e, yani aslında Fatih'in söylediklerine bir minik ekleme yapmak istiyorum.
Hı hı.
Federasyonların da bence bu konudaki çalışmaları ve bakış açısı çok önemli. Voleybol Federasyonu özellikle hani bununla ilgili çok emek sarf eden, çok sponsorlu bir e, kurum mesela. E, federasyonların da bizlerle işbirliği yapmaya bu kadar açık olması tabii ki çok önemli. E, Futbol Federasyonu ile B T C Türk gibi yeni bir markayı birleştirmek çok değerliydi. Bizim sektörde yaşanan bir takım kötü olaylar, işte rakip bir borsanın sahibinin kaçması, bizim sektör için yarattığı korkuyu aslında dönüp Nihat Özdemir'e bir mikrofon uzatarak e, sakinleştirebildiğinizi gördüğünüzde aslında bunun sizin için ne anlam ifade ettiğini anlıyorsunuz.
O doğru.
E, bir marka tarafında da biz tabii özel bir durumumuz var ama e, her markanın e, gerçekten spor alanında kendine bir yer edinebileceğini düşünüyorum. Çok fazla spor dalı var, bireysel sporlar var, grup sporcuları var.
Doğru.
E, mutlaka marka iletişimi bir kenarında bence bir yere yerleşebilecek e, bir konu. Fatih'in dediği gibi bu konuya birazcık daha eğer değer özen gösterilebilirse.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Bu güzel çalışmaların devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
İnşallah markalarımız da spor endüstrisini ve spor mecrasını değerli olduğunu ve gidilecek çok yol olduğunu bu program sayesinde anlamışlardır diyorum.
Umarız.
Teşekkürler tekrardan.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bir Reklamarkası programının daha sonuna geldik. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.